Dördüncü deneme birinci sorudan başlayalım. Noktalama sorusu. Parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangileri hangileri gelmelidir şeklinde. Cümleleri okuyalım. Kendi güneşin yetmiyor kendine biçtiğin iklimi yaratmaya. Bu tam bir cümle. Normal devrik sadece. Sonuna nokta koymalıyız. Kendine görünmeden dolaşıyorsun kıyıda. Bu da aynı şekilde tam bir cümle ve devrik, nokta koymalıyız. Gizlenerek değil ama görünmeden. Bu cümlenin yüklemi söylenmemiş. O yüzden buraya 3 nokta koymalıyız. Yüklemi söylenmemiş, eksiltili bir cümle. Gizlenerek değil ama görünmeden dolaşıyorsun. Söylenmeyen o. Gerçekte olmayan kıyıda dolaşıyorsun. Bu ikisi eksiltili cümlelerdir. 3 nokta. Yani nokta nokta 3 nokta 3 nokta diye devam edecek. Orada hiç de köpürmeyen bir dinginlikte içler acısı bir yalnızlıkla durup duran deniz var. Bu da normal bir cümledir. Nokta. Yanıt Ceyhan. İkinci soru ses bilgisi sorusu. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Kabaran bir dalga gördüğünde, burada bir yumuşama görüyoruz. Gördükünde yumuşama hangisiydi? Ünsüz yumuşaması. Evet, bu var. Şiirimi görüyorsun demektir. Görüyorsun, burada görmek, daralma var mı diye bakıyorum. Görmek, yor. Hayır, daralma değil bu. Daralma değil. Demektir derken demektir, dir eki tir olmuş. Buna sertleşme diyoruz. Sertleşme ünsüz benzeşmesidir. Yükselir göğe. Yükselir, yükselmek fiili yüksek adından gelir. K harfi düşmüştür. Ünsüz düşmesi. Yükselir göğe. Göğe derken yine burada bir yumuşama var. Fakat bazen o hafif ve uykulu. Uyku kelimesi uyumaktan uykudur. Uyumaktan uykudur. Ünlü düşmesi olmuştur burada da. Dolayısıyla bunlar vardır. Ünlü daralması ise yoktur. Yanıt Bursa. Üçüncü soru sözcük yapısı ile ilgili. Altı çizili sözcüklerden hangisi yapıca türemiş değildir? Dalga kelimesi dalmaktan geliyor. Unutuş derken burada unutmaktan unutuş diye bir kelime var. Dolayısıyla türemiştir bunlar. Ve atılan oklarla, ok sözcüğü basit bir sözcüktür. Çoğul ekini almıştır ve ile edatını almıştır. Dolayısıyla burada 3 nolu sözcük basittir, türemiş değildir. Deşik, delik deşik, deşmekten deşik, türemiştir bu da. Gıcırdıyor. Bu yansıma kökenli bir sözcüktür. Yansıma kökenliler o sese kadar inmek gerekir. Gıc sesinden geliyor. Gıcdan gıcır, sonra gıcırdamak fiili oluşmuştur. Yansımadır. Dolayısıyla bu da türemiştir. Yanıt Ceyhan'dır. Dördüncü soruda yukarıda bir bilgi verilmiş. Bu bilgiye göre bulunma durum eki. Bulunma durum eki nedir? DDA ekidir. Bulunma durum eki almış adlar cümlede genellikle dolaylı tümleç görevine girer. Evet, bu eki alanlar genellikle nerede, kimde, neyde sorularına Cevap vererek bu soruların cevabı olarak dolaylı tümleç olurlar. Hangisinde bulunma durumundaki bir ad dolaylı tümleç görevine girmemiştir? Yazmak için gereksinim duyduğum dinginliği köyde buldum. Burada nerede buldum? Köyde. Evet, var burada. İyi yazılmış bir romanda dikkatli okurun bulması için özellikle saklanmış ayrıntılar bulunur. Nerede bulunur? İyi yazılmış bir her romanda bulunur. Dolayısıyla burada da yine nerede bulunur sorusunun cevabı olduğu için dolaylı tümleçtir. Kavramlar bir takım işaretler yani sözcükler aracılığıyla zihinde depolanır. Nerede depolanır? Burada da aynı şekilde dolaylı tümleçtir. Doğada sadece güçlü olanlar yaşar. Nerede güçlü olanlar yaşar? Doğada. Burada da var. Daha az hata yapmak, kendimizi her yenilgiyle güçlendirmek bizim elimizdedir. Burada D ekini alan bir sözcük var ama dolaylı tümleç değildir. Çünkü bizim elimizdedir, yüklemdir. O yüzden yanıt Edirne'dir. Beşinci soru, soru sözcüklerinin türüyle ilgili. Burada baktığımız zaman hangisinde zamir olarak kullanılmıştır diyor. Buradaki ne sorusu ne güzel bir bahçe derken güzel sıfatını derecelendiren bir zarftır. Güzel ne güzel, çok güzel anlamında. Artık ne o gelsin bana ne de ben gideyim ona. Buradaki ne ne'ler bağlaç görevindedir. Ne istediniz bu garipten? Buradaki ne ise bir soru zamiridir. Bizden istenen de budur. Ne istediniz bu garipten? Otlukbeli ne tarafta kalıyor? Hangi tarafta kalıyor? Bu soru sıfatıdır. Hangi anlamına gelince soru sıfatı oluyor ne sözcüğü. Ne bağırıyorsun çocuğa durduk yerde? Buradaki ne niçin anlamındadır. Ne sözcüğü niçin anlamına gelince de soru zarfı oluyor. Buradaki bilgiler soru öğretici bir soru. Değerlendirmeniz gerekir. 6. Yine sözcük türleriyle ilgili hangisinde ikileme zarf görevinde kullanılmamıştır diyor. Boşu boşuna saatlerce bekledik, boşu boşuna bekledik. Eyleme yöneliktir, zarftır. Şirket tıkır tıkır çalışan, nasıl çalışan tıkır tıkır. Fiilimsiye yöneliktir, bu da zarftır. Gece gündüz çalışarak, nasıl çalışarak gece gündüz, bu da zarftır, fiilimsiye yöneliktir. Ortalıkta 3-5 parça kapkacak da toplanınca burada bir 3-5 ikilemesi var. 3-5 parça bu sıfattır. Kapkacak var. Kapkacak da toplanınca bu da ad görevinde kullanılmıştır. Yana yakıla şikayetlerini anlattı. Burada yana yakıla anlattı şeklindedir. Bu da zarf görevindedir.
Zarf görevinde olmayan ikilemeler D seçeneğinde var. Ve 7. soru. Başarı için her şey mübahtır anlayışına katılmıyorum ben derken için sözcüğü burada başarı uğruna, başarı adına, başarı yoluna anlamıdır bu. Bu yaptığınız bile bile lades demek, sonucun böyle olacağı belliydi. Biz ne arıyoruz? Uğruna, adına, yoluna anlamı. Bu yaptığınız bile bile lades demek, sonucun böyle olacağı belliydi. Bunda böyle bir şey göremedik. Toplumsal barışı sağlamak adına her kesimin çaba göstermesi gerekiyor. Evet, uğruna, adına, yoluna anlamıdır bu. Yanıt Bursa'dır. Kibirli görünmek istemediği için herkese eşitti gibi davranırdı. Bu sebep sonuç var burada. Yaşamı boyunca hakikatten ve doğruluktan asla ayrılmadı. Umduğumuzu bulamadık diye var olan fırsatları gözden kaçırmamalıyız. Bunlarda böyle bir anlam yok. 8. Fiilimsilerle ilgili bir soru. Hangisinde birden çok eylemsi vardır? Tüm işlere, resmi alımlara başvurmama rağmen, alım sözcüğü fiilimsi değil. Başvurma derken başvurmama rağmen buradaki evet MMA bir isim fiildir. Rağmen hiçbir sonuç elde edemedim. Burada bir tane var. Sonunda o da dayanamayıp ıp ip var burada. Bir zarf fiil bu. Öğretmenin biriyle evlendi. Başka yok. Üstünden onca ay geçti. Belki şimdi çocukları bile vardır. Burada hiç yok. Oysa ben hala işsizim. Burada yok. Mülakatları kovalamaktan yoruldum. Mekmak var burada. İsim fiildir. Bir tane var. Beni aşan ülke hallerinin, aşan sıfat fiildir. Hallerinin yaşamımı belirlemesini derken bu da isim fiildir. Dolayısıyla 5'te birden fazla eylemsi vardır. 9. Hangisiyle tamamlanırsa cümlede öge olarak dolaylı tümleç var olur. Güzel öğretici bir soru bu. Şiir okuma sırası kendisine gelince heyecandan bayılacak gibi olmuştu. Bayılacak gibi olmuştu yüklem. Bayılacak gibi olan kim? O. Niçin bayılacak gibi olmuştu? Heyecandan. Zarf tümleci. Ne zaman? Şiir okuma sırası kendine gelince zarf tümleci oluyor. Dolaylı tümleç olmuyor burada. Şiir okuma sırası kendisine henüz gelmediği için rahattı. Rahattı yüklem. Kim o? Niçin rahattı? Şiir okuma sırası kendisine henüz gelmediği için zarf tümleci var burada. Burada da dolaylı tümleç yok. Şiir okuma sırası kendisine gelmeden salonu terk etti. Terk etti yüklem. Kim o? Ne zaman? Şiir okuma sırası kendisine gelmeden zarf tümleci. Nereyi? Salonu nesne. Burada da yoktur. Şiir okuma sırası kendisine bir türlü gelmiyordu. Gelmiyordu yüklem. Gelmeyen ne? Şiir okuma sırası özne. Kime gelmiyordu? Kendisine dolaylı tümleç. Evet, dolaylı tümleç burada vardır. Nasıl gelmiyordu? Bir türlü zarf tümleci. Şiir okuma sırası kendisine gelsin istiyordu. Bu da mesela bu çeldiricidir, önemli bir çeldiricidir. İstiyordu yüklem. İsteyen kim? O. O ne istiyordu? Şiir okuma sırası kendisine gelsin. Bu da belirtisiz nesne Olmaktadır. Yanıt Denizli. 10. Hangisinde yan cümle fiilimsiyle oluşmamıştır? Fiilimsiyle oluşmayan yan cümle dediğimizde özellikle SSA'ya dikkat etmemiz lazım. SSA fiilimsi değil, fiillerin sonuna gelerek koşul yan yargısı kurar. Ama bunun dışında başka yan cümlelerde olabilir. Çocukken bir toprak testim vardı. Burada ne zaman çocukken? Evet, bu bir yan cümledir. Ken ile kurulmuştur. Çocuk iken diye. Tabii bu bir fiilimsi değil. Çünkü çocuk fiil değil. O yüzden burada yanıt Adana olacaktır. Başka fiilimsi de göremiyoruz burada. İbiğinden üfleyince öterdi. Burada ınca ince var. Bardağa su doldururken, bakın ken eki mesela burada birincide fiilimsi yapmamıştı. Burada fiilimsi yapmıştır. Doldururken de kuş sesi çıkarırdı. Testinin o yuvarlaklığının sırtıma benzediğini henüz bilmiyordum. Burada dık dik var. Sıfat fiil. Annem söyleyince burada da ınca ince var. Hepsinde var fiilimsi. A'da ise yoktur. Yanıt Adana.